Ramazan-ı Şerif'te her güne bir cüz tanıyalım. yirmi ikinci cüz. yirmi ikinci cüz Ahzab Suresi otuz birinci ayetle başlar. Sonrasında Sebe Suresi ve Fatır Suresi gelir. Yasin Suresinin yirmi yedinci ayetiyle cüz biter. Ahzab Suresine baktığımızda otuz bir ila altmış ikinci ayetler arasında ana konu Peygamber Efendimiz, onun eşleri, Peygamber Efendimiz'e itaat edilmesi, ona eziyet verecek davranışlardan uzak durulması gerektiğidir. Kadınların erkekler ile konuşurken ilgi çekici konuşmamaları, ihtiyaç olmadığı zamanlarda dışarıya çıkmamaları gerektiği de geçmektedir. Peygambere salavat getirilmesi ve Allah ve Resulüne eziyet edenlerin dünya ve ahirette lanet göreceği de vurgulanmaktadır. altmış üç ila yetmiş üçüncü ayetler arasında kıyametin kopması ve hesap gününün bazı olayları anlatılır. Bu dünyada zalimlere itaat eden ve gönül besleyenlerin ahirette onlara lanet edeceği anlatılır. Sebe suresine baktığımızda Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. Surede ahiret ahvalinden çokça bahsedilir. bir ila dokuzuncu ayetler arasında şunlar geçer. Hamd, gökleri ve yeri yaratan Allah'a aittir. Göklerde olan biten her şeyi bilir. Kafirler kıyametin kopmasından şüphe duysalar da kıyamet kopacaktır. on ila on dördüncü ayetler arasında Davud ve Süleyman peygamberden bahsedilir. Davud peygamberin zikrine, duasına dağların ve kuşların da iştirak ettiği anlatılır. Süleyman peygamberin emrinde rüzgarların, cinlerin ve şeytanların olduğu, madenler ile zırh, kılıç yaptığı ve cinlerin geleceği bilemeyeceği özellikle vurgulanmaktadır. on beş ila yirmi birinci ayetler arasında helak olmuş olan Sebe krallığından bahsedilir. yirmi iki ila otuz altıncı ayetler arasında kıyamet sonrasında gerçekleşecek bazı olaylar anlatılır. Allah'tan başkası zerre kadar fayda veremeyecek, izin verilenler hariç kimseye şefaat fayda veremeyecektir. Zalim yöneticiler ile onların peşinden koşan insanların kendi aralarında tartışma yapacakları da anlatılmaktadır.
Fatır suresine baktığımızda Mekke'de nazil olmuş kırk beş ayettir. Ana konusu tevhiddir. Allahu Teala'nın yüceliğinden bahsedilir. bir ila yedinci ayet-i kerimeler arasında hamd, gökleri ve yeri yaratan Allah'a ait olduğu, meleklerin kanatlı olduğu, Allah'ın açtığı bir rahmeti kimsenin kapatmaya güç yetiremeyeceği ve şeytanın insan ırkına düşman olduğu anlatılmaktadır. sekiz ila on dördüncü ayetler arasında şu hakikatler anlatılır. İnsan yaptığı kötülüklerden vazgeçmezse onu güzel görmeye başlar. Yağmuru indirme işi Allah'a aittir. İzzet Allah'a aittir. Güzel sözler ve güzel ameller Allah'a ulaşır. Allah tüm güzellikleri bilir. Geceyi gündüze, gündüzü de geceye katan Allah'tır. Allah'tan başkası bir hurma çekirdeği kadar bile fayda veremez. Putların kendileri dahil kimseye faydası yoktur. on beş ila otuz beşinci ayetler arasında şu konular geçer. Tüm insanlar Allah'a muhtaçtır. Kimse kimsenin günahını yüklenemez. Hakikati gören ve görmeyen bir değildir. Peygamber uyarıcı ve müjdeleyicidir. Kitabın yani Kur'an'ın hakkını yerine getirenler cennet ile müjdelenecektir. otuz altı ila kırk beşinci ayetler arasında ise cehenneme düşen kafirlerin "Ya Rab, bizi buradan çıkar, sana ibadet edelim" diye yalvarmaları, bunun üzerine Allahu Teala'nın onlara "Size uyarıyı anlayacak kadar bir ömür vermedim mi?" diye cevap verecektir. Gökleri ve yeri ayakta tutan Allah'tır. Kim tuzak kurarsa kendi yaptığı tuzağa düşer. Allah'ın kanunları sabittir. Değişiklik olmaz. Allah insanları işledikleri günahtan hemen sonra cezalandırsaydı kimse sağ kalamazdı. Allah kullarının yaptıklarını görür. Yasin suresine baktığımızda Mekke'de nazil olmuş ve ana konusu tevhiddir. Ahiret ahvalinden çokça bahsedilir. Kur'an'ın kalbidir. bir ila on üçüncü ayetler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş olduğu, bazı kafirlerin uyarılsa da uyarılmasa da iman etmeyecekleri, ölüleri diriltecek olanın Allah olduğu vurgulanmaktadır. on dört ila yirmi yedinci ayetler arasında ise kendilerine üç tane elçi gelen ve üçünü de yalanlayan bir şehirden bahsedilir. Bu şehirde sadece bir kişinin iman ettiği ve onun gelip de halkına uyarılarda bulunduğu anlatılır.
Yarın yirmi üçüncü cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.